Sizlere kullanıcı yetkilendirmeden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili Comport logosunun altında bulunan butona tıklıyorum. Kullanıcılar diyorum. Burada daha önce kayıtlı olan iki kullanıcım, yani birincisi admin kullanıcısı. Ben bunu boş olarak geçiyorum. İkincisi muhasebe. Muhasebe kullanıcısı için eğitim firması 2 alanında yetki detaylarını tanımlamak istiyorum. Sol tarafta kullanıcıyı seçiyoruz. Sağ tarafta hangi firma üzerinde yetkilerini ayarlamak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben muhasebe kullanıcısını seçip eğitim firması 2, sadece zaten şu anda bunu görüyor. Diğerlerinin yetkisi yok. Eğitim firması 2 üzerinde yetki detaylarını ayarlayacağım. Buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi bütün hepsinin yetkileri açık. En önemli detay, burada yetkileri verirken seçtiğimiz alanda space tuşuna basmamız gerekiyor. Yani space tuşuna bastığımızda yetkiler üzerinde işlem yapabiliriz. Cari kartlarda mesela cari izlemeyi, eklemeyi yapabilsin fakat değiştirme yapamasın. Yani kendi eklediğinde değiştiremez burada. Cari silme işlemi yapamasın. Cari hareketlerini izleyebilir. Daha sonra faturalara geliyorum. Mesela faturalarda kesinlikle alış yapamasın. Sadece satış işlemi yapsın ve bu satış işlemlerinde satış faturalarında değiştirme yapamazsın. Satış faturalarında silme işlemi de yapamazsın. Kaydediyorum. Eğer ki mesela bankalarını yapmadık. Bankaya da gelelim. Bankalarda. Banka izleme yapabilir. Banka ekleme yapabilir ama banka değiştirme yapamasın. Bankayı da silemesin. Bunu da kaydediyorum. Burada kullanıcımı seçiyorum. Daha sonra firmayı seçiyoruz ve yetki detayı diyoruz. Ben az önce bütün detaylarını ayarladım. Şimdi muhasebe kullanıcısıyla giriş yapıyorum. İlk açılışta sadece tek firmayı görmesi lazım. Evet, tek firmayı gördü. Burada kasalara bakıyorum. Kasa eklemeye çalışalım. Mesela sağ tuş yeni ekle dedim. Gördüğünüz gibi burada kasa ismi yazabiliyorum ama kaydet butonu kilitli olduğu için herhangi bir işlem yapamıyorum. Daha sonra cari kartlara gelelim. Cari kartlarda mesela sağ tuş yeni ekle diyorum. Cari kart ekleyebiliyorum. Mesela Fırat Cam olsun. Kaydediyorum. Sağ tuş sil dediğimde yetkisi yok. Silemiyorum. Yani CTRL Del tuşuna da bastığımda herhangi bir işlem yapamıyorum. Buraya sağ tuş satış faturası yapmaya yetkim olduğu için satış faturası yapabileceğim. Mesela bir tane satış yapalım. Faturalara geliyorum. Bu faturalarda mesela satış faturası diyelim. Bu satış faturasında herhangi bir şeyi gördüğünüz gibi değiştirip kaydedemiyorum. Zaten alış faturası da giremiyorum. Gördüğünüz gibi işlem yaptırtmıyor. Bankalara geliyorum. Sağ tuş yeni ekle diyorum. Hesap numarası Garanti Bankası diyorum. Banka ekledim. Bu bankaya gelen havale işlem yapabildim. Bu bankayı silmek isteyelim. Gelen havaleyi mesela silelim. Sağ tuş sil. Banka hareketlerini silme yetkim vardı. Fakat bankanın kendisini silme yetkim yok. Tekrardan eski kullanıcı, admin kullanıcıma giriş yapıyorum. Kullanıcılar diyorum. Burada tekrar muhasebe kullanıcısı için yetki detaylarını kontrol edeceğim. İrsaliyelerin, satış irsaliyelerinde değiştirme yapamasın. Birim fiyatını görebilir. Silme yapamasın. Bankalarda banka ekleme yapabilir, değiştirme, silme yapamaz. Banka işlemlerinde de silme yapamasın. Az önce mesela banka işlemlerini silmiştim. Şimdi tekrardan yetkilerini ayarladım. Banka işlemlerini silemesin. Tekrardan muhasebe kullanıcısıyla giriş yapıyorum.
Öncelikle irsaliyelere geliyorum. İrsaliyelerde satış irsaliyesini açıyorum. Karşıma bu şekilde uyarı verdi. Değiştirme yetkiniz yok. Herhangi bir şekilde değiştirme yapamadım. Bankalara geliyorum. Alt listede sağ tuş. Gelen havale diyelim. Cari kodumu seçiyorum. Tutarı 100 olsun. Kaydedeyim. Bu işlemi yapabildim. Az önce yetkim vardı, silebiliyordum. En sonki yetki ayarlamalarında silme işlemini de iptal ettim. Gördüğünüz gibi silme kliki silik çıkıyor. Yani işlem yaptırtmıyor hiçbir şekilde. Yetkilerinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz.